E, merhabalar arkadaşlar. Biliyorsunuz geçen seferki videomuzda bu çantamızı yapmıştık. Ama ve lakin e, size demiştim daha sonradan e, kulbunu yapacağız diye. Şimdi burada yaptığım bir çanta var. Oradan gösterelim. Gördüğünüz üzere önüne şöyle bir e, tokasını yaptık. Kulbunun yapılışını size göstereceğim birazdan. Ve zincirimizi de e, yapacağız, takacağız. Bunun için gerekli malzemelerimiz şöyle. Şöyle bir e, bulabilirsiniz her yerde. Şöyle bir tokaya ihtiyacımız var. Gördüğünüz üzere buraları zaten şu kısma geçecek. E, bunu da iplerle birlikte bağlayacağız. Daha sonra dört tane klipsle şöyle gördüğünüz halkaya ihtiyacımız var. Şöyle yaptığımızda bunlar açılıyor. Bunların, e, bunlar rahat geçiyor. Ve zincir. E, ben bir metre zincir kullandım ama siz daha uzun da kullanabilirsiniz istediğiniz renk ve modelde. Daha sonra bunların nasıl dikildiğini, nasıl yapıldığını göstereceğim. İsterseniz ilk önce şu kısmına kulbunu yapmakla başlayalım. Kalan ipimiz vardı. Kalan ipimizle aslında hemen hemen aynı mantıkla gideceğiz. Çantamızı ördüğümüz mantıkla e, devam edeceğiz. Evet. Öncelikle gördüğünüz gibi yirmi tane zincirimizi çekmekle işe başlıyoruz. Her zamanki gibi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, iki, on üç, on dört, on beş, on altı, yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Evet, gördüğünüz üzere zincirimizi çektik. İstediğiniz uzunlukta tercih edebilirsiniz bunu. Ben yirmi zincirle çekiyorum. yirmi birinci zinciri çekiyorum ve her zamanki gibi diğer zincire batarak bu sıramı tamamlıyorum. Ben bu şekilde sıramı tamamlayacağım. Dediğimiz gibi zincirin ortalarına ip batıyoruz, ipimizi alıyoruz. Daha sonra bu şekilde ipi geçirerek buralara başak modeli veriyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar geleceğim. Evet, gördüğünüz gibi ben bu şekilde tamamladım. Şimdi son zincire de batacağım. Ve bir üst sıraya çıkmak için bir zincir alacağım, döndüreceğim. Şu yaptıklarımızın, battıklarımızın boşlukları var şurada gördükleriniz. Bu boşluklara batarak devam edeceğim. Batacağım, ipimi alacağım. Gördüğünüz gibi ipi tekrar alıp bunun içerisinden geçireceğim. Ve bu şekilde tam dört sıra devam edeceğim. dört sıra yükselteceğim.
Şöyle. Evet, gördüğünüz gibi bitirdim ben. dört sıra. İsterseniz siz bunu daha büyük de yapabilirsiniz. Şimdi kulp yapabilmek için bunu ikiye katlıyorum. Şu, e, ipleri de böyle içine saklamamız gerekiyor. Gör-, şöyle yün ipleri var. Bunlar satılıyorlar. Benimki biraz yumuşak, hatta daha da, e, kolay oluyor. Bu yün ipleriyle şu şekilde birleştirerek, ki bunu ben içeriden geçirirsem çok daha iyi olacak. Şurada gördüğünüz yerler, boşluklardan geçirerek şu şekilde birbirine monte edeceğim ki açılmasın. Bunu tığla da yapabilirsiniz. Tığları, e, geçirerek o da, e, kolay oluyor. Ben ilk yere iki defa batacağım. Her zaman için ilk battığınız ve son battığınız yerlere iki defa batmanız gerekiyor ki daha sağlam bir sonuç alın, açılmasın. Evet. Gördüğünüz gibi şurada bakın şu zincirleri çektiğimiz noktada boşluklar oluşuyor. O boşluklardan geçirerek bunu, bunu komple buraya kadar dikeceğim. Evet, gördüğünüz gibi ben bu şekilde bitirdim. Bir tane şeyimi de geçirdim, halkamı. Şimdi diğerini geçireyim. Yani şu gördüğünüz klipsli olması halkaları, e, buralardan geçirmemiz için bize büyük kolaylık sağlıyor arkadaşlar. Şöyle geçirelim. Bunu daha sonra çantamıza şöyle gösterebilirsem şu kısmına monte edeceğim. Ama monte etmeden önce öncelikle şuralarını yapmak istiyorum ki, e, dengeyi sağlayabileyim. Şu gördüğünüz gibi bakın bunlar bu alt kısmı şöyle, bunun da klips gibi şeyleri var ve ben oradan ip geçirerek, e, bunu içeriye alıp bağlamayı tercih ediyorum. Daha sağlam oluyor. Şu gördüğünüz bakın şöyle çanta aparatları var. Şöyle biraz açmamız gerekecek bunu. Biraz çünkü bizim çantamız büyük. Elimizden geldiğince orta kısmına, e, yapmaya çalışalım. Göz kararı da olsa ortası olması gerekiyor. Şöyle daha sonra bunu tabii şeyle, kerpetenle daha sonra sıkabilirsiniz. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Ben şimdi buna göre bunu ölçüleyeceğim. Şu şekilde ve bu ipleri şu gördüğünüz aralardan arkaya geçirerek iç kısımdan bağlayacağım.
Evet arkadaşlar, ben burayı monte ettim düzgün bir şekilde ve bunları da gördüğünüz gibi şuradan ne kadar bırakıyorsam buradan da aynı şekilde bırakarak geçirdim. Çünkü klipsli olduğu için çok basit bir şekilde geçiyorlar. Aslında çantamız hemen hemen hazır ama şimdi ona bir zincir yapacağız. Zincir de çok basit aslında. Şöyle gördüğünüz üzere ben gene iğneye geçirdim ama siz elinizle de e, yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi zincirimiz var. Zincirimizi şu şekilde başlayacağım. Şöyle şu şekilde bir alt bir üst geçireceğim. Daha sonra köşelerinde iple dikerek şurada gördüğünüz şu şekilde bir zincir elde edeceğim. Daha sonra da klipslerle birlikte şu kenarlarından monte edeceğim. Ben size bitmiş halini göstereceğim birazdan. Evet, son olarak da gördüğünüz gibi zincirini yaptım. Şurada altı sıra yapmıştık. Ben ortalayabilmek için iki bu tarafa bıraktım, iki bu tarafa bıraktım. Burada da aynı şekilde yaptım ve gördüğünüz gibi çantamız son derece şık olarak hazır. Sizler de penye ipten ya da makrome ipten e, gösterdiğim şekilde e, çanta yapabilirsiniz. Kendi çantanızı kendiniz tasarlayabilirsiniz. E, eğer varsa böyle yaptıklarınız bize göndermenizi istiyorum. Son bir şey daha söyleyeceğim. İsterseniz içine astar da koyabilirsiniz. Ben bunun içine koyup koymamakta kararsızım ama astar da ekleyebilirim. Astar da dikebilirsiniz ya da bir terziden yardım alabilirsiniz. Şu ipleri de en son kısaltabilirsiniz arkadaşlar. E, bu şekilde dediğim gibi isterseniz farklı iplerden de bu şekilde çantalar tasarlayabilirsiniz. Eğer tasarladığınız çantalar olursa bize Instagram'dan yollamanızı rica ediyoruz. Instagram'dan bizi de ekleyip paylaşmanızı istiyoruz. YouTube kanalımızda takip etmeyi unutmayın. Bu tarz el sanatları ile ilgili videolar gelmeye devam edecek. Bizi takipte kalın. Görüşmek üzere.